Kanalıma hoş geldin. Hadi şimdi bu gökkuşağını birlikte yapmaya başlayalım. Öncelikle elimde görmüş olduğum pastel kahverengi ve 6 inçte mini pastel lila var. Yeşil ve gri tonlarda yine 2 tane 12 inç balonum var. Ve elimde görmüş olduğun son balonda sarı ve pastel turuncu. Bunların inçlerini sana yazdım. Gayet de bunlara göre hazırlayabilirsin renklerini. Şimdi benim elimde balon boyutlandırıcı var. Muhtemelen sen profesyonel bir iş yapmıyorsan bu sende yok. Ne yapacağım ben peki baloncu ablam dersen de sana bir alternatifle geldim. Hemen eline 3 adet minik şişe al, su şişesi. Şimdi bu şişeleri ne yapacağız peki ablacığım? Hemen onların aralıklarını elimizdeki bir metreyle kendimize göre ayarlıyoruz. Bak, 7'ye kadar getirdiğin zaman 7 inç ayarlamış oluyorsun. 6'ya kadar çektiğinde 6 inç. O kadar basit ki gerçekten yapabilirsin. Altına da böyle çift taraflı bantlardan yapıştır. Masama ben bunları yapıştıramam diye düşünüyorsan da muhtemelen bir kartonun üzerine yapıştırabilirsin. Çünkü bu önemli. Balonları arasından geçireceğiz ve havalarını bırakarak balonların boyutlarını hazırlayacağız. O yüzden de altlarının yapışık olması iyi olur. Yoksa o boşluk artabilir balonu çekmeye çalıştıkça. Bunu engellemek için yapıştıracağız. Gördüğün gibi şişiriyoruz ve elimizdeki balonun havasını yavaş yavaş bırakıyoruz. Oradan geçebileceği boyuta geldiği zaman da inç ayarlanmış oluyor. Yeni bir örnek. Bak bu da 5 inç. Bir de 4 inç gösterelim. Evet. Şimdi benim yapacağım bütün boyutları sen bu şekilde ayarlayacaksın. 5 ise 5, 4 ise 4, 6, 7, 8 derken benim yaptığım boyutların aynısını elde edeceksin. Merak etme. Hadi şimdi başlayalım. Ben tabii ki de hemen önce 8 ve 7 inç yapacağım balonlarla başlıyorum. Bu yeşili 8 inç olarak ayarlıyorum. Şimdi ne yapacağız? Kaç balon kullanacağız dersen 28 tane yeşil balon kullanacaksın. 28 tane de gri balon kullanacaksın. Bunların hepsini 8 olarak hazırlayacağım. Bunun eşi gri olarak seçtim ben rengimi. İkinci rengim griyi de 7 inç olarak hazırlıyorum o yüzden. Bu ikisini birbirine bağlayacağım ve ikili bir blok elde ediyorum. Ben bu şekilde 28 adet blok elde edeceğim. Siz de aynı şekilde yapacaksınız. Hepsini önce bir şişirin. Biri 8 inç, diğeri 7 inç olacak şekilde bu şekilde 28 tane balon bloğu elde edeceğiz. Tabii ben hemen hızlı hızlı gösteriyorum ama yaklaşık 15 dakika sürdü bunları şişirmem.
Şimdi diğer rengimize geçebiliriz. Burada şimdi elimde pastel kahverengi var. Bunu 6 inç olarak hazırlıyorum. Onun eşi de 5 inç olacak. Fark ettiysen 8, 7, 6, 5, 4, 3 gibi gideceğiz. Burada zaten gökkuşağını elde etmek için de inçlerimizi küçülterek gidiyoruz. Bunu şimdi 6 inç. Diğer eşi de 5 inç olacak şekilde hazırlıyorum. Gördüğün gibi hazır. 6 ve 5 inç. Bundan da 28 tane hazırlamamız gerekiyor. Ve son olarak sarıya geçtik. Sarıda 4 inç olacak. Ablacığım neden 12 inç tercih ettin? İşte bunu da küçük kullansaydın olmaz mıydı? Olurdu tabii ki de. Ama ben canlı bir renk bulamadım. 5 inç 6 inçlerde sarı renk çok istiyordum güzel olacağı için. Bulamadığım için 12 inç tercih etmiştim. Siz bunun ikisini de aslında 6 inçten tercih edebilirsiniz. Çünkü sonuçta 4 ve 3 hazırlayacağız. Çok şişirmeye gerek yok. Ben şu an tabii 12 inç kullandığım için biraz büyük geldi. Bu kısımlarını kesiyorum. Kesmeyebilirsiniz. Tekrar balonları kullanmak isteyenler kesmesinler. Şimdi bunlar da hazır. 4 ve 3 inç. Bundan da şimdi 28 çift hazırlıyoruz ve birleştirmeye başlayacağız. Zincirimizi hazırlayalım. Devam edelim. Şimdi elimde benim bir rafya ipi var gördüğünüz gibi. Herhangi bir ip olabilir, rafya ipi de olabilir, sosis balon da olabilir. İstediğiniz bir şekilde başlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle bakın dik duruyor. Bana karşı I gibi düşünün, tamam mı? Onun önüne çapraz çapraz gideceğim. Bakın önce sola koyacağım, sonra sağa koyacağım. Çok bastırıp dörtlü hale getirmiyorum. Gördüğünüz gibi üstüne yakın olacak ama üst üste duracak, çapraz duracak. Bakın şu anda sağ tarafa koydum. Bir sol, bir sağ derken renklerin birbirine karşı bakmasını sağlıyoruz. Mesela karşı tarafta ne var? Pastel turuncular var. Bana bakan tarafta da sarılar var, değil mi? Bunu koruyacağız. Üst üste koymaya devam ediyorum. Bakın şimdi de sola doğru koydum. Ve turuncular karşıda, sarılar bana bakıyor. Yani bu renk dizaynını kesinlikle kaybetmiyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz.
Birçok tonu bir araya getirebilirsiniz. Canlı renkler olursa daha güzel duruyor tabii ki. Renklerinizi güzel seçin. Şu an görüyorsunuz karşılıklı renkler birbirine bakıyor. 6 farklı renk seçeceksiniz ve her balondan da 28 adet kullanacaksınız. Bu arada 28 çarpı 6 renkten 168 tane balonumuz var ama tabii ki de uçlarına bir bulut yapacağız. Bulutlarda da 20-20 yaklaşık 40 tane balon kullanacağız. Toplamda 208 adet balon kullanılacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım size. Bakın şu an zincirimiz zaten oluşmaya başladı. Koyarken sürekli renkler bir arada duruyor. Bir sol bir sağ derken bakın görselimiz gayet şık görünüyor. 28 adet balonu üst üste dizdiğiniz zaman 14'lü bir sıra elde ediyoruz. Ne demek istedin ablacığım hiç anlamadım dersen 14 tane önde görünüyor, 14 tane de arka kısımda görünüyor. Yani biz bunu ikiye bölmüş olduk. O yüzden 28 tane yine dizsek de bir taraftan baktığımızda 14 tane balon yapılmış gibi görünüyor yan yana. Yani sen şimdi birazdan bunu anlayacaksın ne demek istediğim. O yüzden çok kafana takma, kafan karışmasın.
Evet, ben şimdi tamamladım. Bak görüyorsun şu anda tam 14 tane balon var bana bakan. 14 balon. 14 de arkasında var, 28 balon. Tamam mı? Buraya kadar okey miyiz? Şimdi ikinci zincire geçiyorum. Burada da yine bak bir I yapıyorum. Yani dik bakıyor bana. Bunun da sol sağ sol sağ eklemelerini yaparak ikincisini de hazırlıyorum. Daha sonra da üçüncüyü hazırlayacağım. Sonra da bunların birleştirmesini göstereceğim sana. Bakın aynı tarafa bakıyor. Renkler aynı tarafa bakacak. Renkler asla değişmeyecek. Yani karşılıklı olacak. Kahverengi ise o tarafta kahverengi. Lila pastel, orası da lila pastel. Yani asla birbirine karıştırmıyorsunuz. Bu şekilde devam edeceğiz.
Evet, şimdi biz bunu da bitirdik. Diğerini yanına koyalım. Gördüğün gibi oluşmaya başladı gökkuşağımız. Sadece bir ikili kaldı. Onu da hazırlayalım. Sonra bunları birbirine birleştirelim. Buralar çok dağınık gerçekten. Evet, bayağı dağınık çalışıyorum. Elimde görmüş olduğun yine bir rafya. Bu arada bu rafyalar bayağı leke iz yapıyor. Ellerim hep simsiyah. 50 kere yıkadım ellerimi ya. Şimdi sonuncu zincirimize geçtik. Sol, sağ, sol. <laughs> Evet, şimdi başlayalım. Bu arada ipi ne kadar sıkıştırmalıyım derseniz bir kere üstten, bir kere de alttaki balondan geçirirseniz birbirine sabitlenir. Bu kadar. Yani çok da böyle zorlamanıza gerek yok. Ama tabii ben sık olsun istiyorum derseniz iki kere geçirseniz de problem olmaz. Bakın yeşiller karşı tarafta, griler bana bakan kısımda toplanmaya başladı gördüğün gibi. Üst üste koyup devam ediyorum. Bak görüyor musun? Bu taraf gri, bu tarafta yeşil. Evet, bu da tamamlandı. Gördüğün gibi üçü de hazır. Yani şu anda bunların birbirine birleştirme kısmına geçebiliriz. Bu arada bunların uçlarına bulut da yapacağız. Bulutları nasıl yaptığımızı göstereceğim birazdan. Elimde bir paket lastik var. Bu halk dilinde para lastiği dediğimiz lastiklerden gayet düz bir lastik yani. <laughs> Bundan bileğimi alıyorum. Daha kolay kullanmak için.
Başlıyoruz. Şimdi en uçtan bakın görüyorsunuz zaten en uçtan bir tanesinin üstünden geçiriyorum. Sonra sarıdan değil liladan, pastel lila var ya, ondan geçiriyorum ikinci lastiği. Birbirlerine bağlamak için bu şekilde devam edeceğiz. Ve hep sıradaki her şeyi yapmayacağız. Birini yaptık ya mesela en baştan bir tanesi lastik geçirdik. İkinciye geçirmiyoruz, üçüncüye geçiriyoruz. Bakın ikinciyi boş bıraktım, üçüncüden devam ediyorum. Yani bir boş bırakıyorum, lastik takmıyorum bir tanesine, diğerine takıyorum. Bir boşluk bırakıyorum, diğerine takıyorum. Bu şekilde bütün balonlarımızı birbirine bağlıyoruz. Burası tamamlandı. Şimdi üst kısma geçtik. Burada şimdi ben ne yapacağım? Gördüğün gibi gri ile lila birbirine bağlandı. Bak lilaya ve griye. Bir tanesini boş bırakıyorum. İkinciden gördüğün gibi bu şekilde. Birbirlerine bu şekilde bağlanıyorlar ve gerçekten çok sağlam oldular. Renklerinizi güzel seçin. Bakın yan yana geldikleri zaman hoşunuza gitsin. Uçlarını da son kez bağlıyorum ve tamamlamış oluyorum. Şimdi bunun bulutlarını yapacağız. Uç kısımdaki beyaz balonlardan bahsediyorum. Bir de şöyle elimle tutup göstereyim size. Bakın çok sağlam. Güzel bir iş bence. Evet, şimdi ne yapıyorum? Ben bulutları hazırlıyorum. İkili şekilde böyle balonları hazırlayın. Bunları da yine inç olarak söyleyeceğim size. Bakın şu anda 7'li, bak 4'lü 7 inç balon hazırlıyorum, tamam mı? 7'li. Bundan 2 tane hazırlayacağım.
Dörtlü 7 inç balonlarım var. 2 tane hazırladım. Bir tane 8'li dörtlü hazırladım. Bir tane altılı, bir tane daha altılı hazırlayacağım. Ablacığım ne diyorsun, hiçbir şey anlamadım der gibisin. Biraz sonra her şey oturacak, merak etme. Şu anda boyutlarını hazırlıyorum. Yani büyükten küçüğe doğru giden bir balon yığınına ihtiyacımız var. Bulut için bu gerekli. Şimdi 6 inç hazırlıyorum gördüğün gibi. 6, 6. Şimdi 6 ve 4 yapacağım birbirine. Bir küçük olmalı. Çünkü 4 en uçta kalacak. Bak bu küçük olan. Birazcık az şişireceksin yani 6 inçten biraz küçük. Bu dörtlü de bir tane küçük var sadece. Aynen. Bundan 2 tane yapacağız. 7 inçten 2 tane yapacağız. Bir tane de 8 inç yapacağız. Bu kadar. Evet, hazırlar. Şimdi birleştirme kısmını göstereceğim sana. Bak, öncelikle 8 inç en büyük boy dörtlü balonumuzu aldık. O cepte. Bunun üzerine 7 inç dörtlü balonlarımdan koyacağım. 7 inç koydum ve yanlardan, sağdan, soldan, üstten, alttan her yerden geçirin. Sıkıca birbirine bağlansın. Sonra bunun üzerine gördüğünüz gibi 6 inç dörtlü balonu koyuyorum. Ama burada bir şey var, farklılık var. Diğerleri gibi dörtlü olarak koymadım da 4'ün yani küçük olanın üstte kalmasına izin verdim farkındaysan. Bir çiçek gibi bak görüyorsun şu an. Aynı şeyi şimdi bunun diğer ucuna yapacağım. Diğer ucu nasıl yapılacak? İpleri bu arada her yerden geçiriyorum. Herhangi bir düzeni yok bunun. Gayet sıkışsınlar birbirlerine diye. Arka tarafına alıyorum ipi ve 8 incin bu tarafına bak 6, 4, 7, 8 incin bu tarafına da 7 inç balonlarımı koyuyorum. Ve onun üstüne de tekrar o küçük dörtlü balonu koyuyorum. Yani aslında yaptığımız şey, bak bu da bu tarafta duracak. Bu. Şimdi sana inçleri göstereyim. 8, 7, 6. Bir adet 4 inç var. 6 inç, 6 inç. Gördüğün gibi bir balon ve ikinci bir balon. Burada 40 tane balon kullandım. 20 tane bir tanesinde, 20 tane bir tanesinde kullandım. Bak görüyorsun şu an birbirine yine ne yapıyorum? Lastikle bağlayacağım bunları. 3 tane lastikle bağladım ben. En uçtakilerle bir de ortadan bir tane bağladım. Bağladım derken de gördüğün gibi lastiği geçiriyorum. Hemen tekrar yakından göstereyim. Bir tane lastik en uçtan geçir. Sonra da en baştaki küçük de birleştir. Bir de ortadan attım böyle. Bir tane de ortadan lastiği geçiriyorum.
Gördüğün gibi tamamladık. Bu taraf tamam. Şimdi sıra bu tarafta. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Uç kısımlardan ve orta kısımlardan birer lastikle gökkuşağımızı tamamlıyorum. Gerçekten çok güzel görünecek bu arada. Ya ablacığım ben bu balon bulut kısmını beceremezsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yani biraz büyük biraz küçük balonlarla birleştirip şu şekilde bir zincir uzunluğu elde etmen yeterli. Aynı şekli elde edeceksin diye bir şey yok. Olmuyorsa problem değil. Bulut zaten bu sonuçta. Bulutların şekli olmaz. <laughs> Evet, işte geldik, buradayız ve gayet de hoş oldu. Acaba bunu nasıl kullansam diye düşündüm. Direkt duvara da koyabilirim şu şekilde ya da ben yatık kullanabilirim. Değişik bir görüntü elde edeyim diye düşündüm. Tamam, duvara bir sabitleyelim şu şekilde, yanına da ben bir panel koyacağım. İsterseniz duvara da direkt yapıştırabilirsiniz. Elimde bir tane yapışkanlı gördüğünüz gibi kroşe var. Onu hemen açıyorum ve duvara sabitliyorum. Bu arada bunlar duvar sökmüyor bilinenin aksine. Bunlardan 4-5 tane yapıp tam olarak bir sabitleme yapabilirsiniz. Ben bir tane yapıyorum çünkü alttan onu panel kurtaracak zaten. Tekrar birkaç tane daha yapıştırmama şu an için gerek yok. Evet, şu anda gördüğün gibi lastiği çekiyorum. Sosis balon bağladım az önce oraya. Çektim ve sıkıştırdım. Bu şu an benim için yeterli. Gördüğün gibi. Bu şekilde duvara bu şekilde de sabitleyebilirsiniz. Yani 3-4 tane yapıştırıp iplerle çekiştirip balonların arasından geçiriyorsunuz. Bu kadar yani, hiçbir şekilde bir zorluğu yok. 8, 7, 6, 5, 4, 3 gördüğün gibi bak nasıl güzel yapmışız. Burada 14 tane bak sayıyorum. 14 tane. Gri sayıyorum. O da 14 tane. Yani görünen kısımda 14 tane. Bir 14 tane de arka kısmında var biliyorsun. O yüzden 28 adet her balondan. Şimdi ben sana ufak bir tekrar hatırlatma yapacağım kaç balon kullandığıma dair. Bütün balonlardan 28 adet kullandım. 28 adet yeşil, gri, kahve, pastel lila, pastel turuncu ve sarı. 28 çarpı 6 diyeceğiz. 168 adet balon. Sonrasında 20 adet beyaz balon bir uçta, 20 adet de alt kısımda, 40 tane toplam. Yani 168 artı 40'tan toplamda 208 adet balon kullandık. Yaparsınız, korkmayın. Fighting.
Evet. Şimdi ben bu şekilde bırakmayacağım tabii ki de. Yanına hemen elimde zaten hali hazırda bulunan bir karton panelim vardı. Onu koyacağım. Size son kez bir göstereyim. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Evet, şöyle hemen yerleştiriyorum. Evet, sonuç bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve zili açın ki bildirimler size ulaşsın. Beğenin ve lütfen abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.